Seninki gelmezse kendi derdine yan Defne Hanım. Yarın sabah güneşin doğuşunu göremeyeceksin. Alo dayıoğlu.
Yok işte. Gelmedi herif. Nasıl bir işe soktun abi sen bizi ya? Kesin çıkacak. Gidiyorum ben.
Lan dayımın çocuğu. Bir 10 dakika daha bekle orada. Adam yoldadır, gecikmiştir. Yolda trafiğe takılmıştır. Gelir elbet. Sakın ayrılma oradan bir yere ha.
Öyle olsun bakalım. Yalnız 11. dakikada ben gider, haberin olsun.
Lan tamam be, tamam. Ya senin gibi akrabanın da, senin gibi arkadaşın da ta... Tövbe estağfurullah ya.
En son ne zaman aradıydı Kahraman?
Epey oldu Ziya Bey.
Hey gidi Ziya Bey hey.
Ne oldu?
Hiç. Yaşlılık insanı çok mahcup ediyor be Kıymet Hanım.
Ne demek bu şimdi?
Şu halime bak. Gelinim kaçırılmış. Üstelik gebe. Karnında torunumu taşıyor. Bense burada böyle. Hay Allah'ım ya.
Ah, yapma böyle Ziya Bey. Yapma. Ben o çocukları niye doğurdum sana? Ha? Böyle zamanlar için kalksınlar, koşsunlar, kopartsınlar diye. Senden bir parça değil mi onlar?
Doğru diyorsun. Sen her zaman doğru diyorsun.
Demiyorum Ziya Bey. Her zaman doğruyu demiyorum. Asıl torunum hastanede. Bir kızcağızın karnında ölüm kalım savaşı veriyor ya. Ben sana diyemiyorum. Allah'ım sen affet. Affet Allah'ım. Oh.